Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için endemik yayınlarından güzel bir süreklilik sorusu seçtim. Süreklilik sorusunu böyle çok farklı tarzlarda göremezsiniz. Yani belli başlı kalıp soruları vardır. Çoğu kaynakta da bu kalıp sorular karşınıza çıkar. Hatta Ö S Y M de arkadaşlar bu çözeceğim soru kalıbını sever. Geçmiş yıllardaki sorulara bakarsanız da zaten hep bu tarz sorular karşınıza çıkmıştır. Şimdi her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar süreklilik kavramından bahsedeceğim. Süreklilik nedir? Bir ondan bahsedeceğim. Bir fonksiyonun sağdan soldan limiti eşitse o noktada limiti vardır diyebiliriz. Süreklilikte ise arkadaşlar bir fonksiyonun sağdan soldan limiti o noktadaki değerine eşitse bu noktada fonksiyon süreklidir. Yani limit x giderken a'ya soldan fx eşittir L bir olsun. Limit x giderken a'ya sağdan fx o da eşittir L iki olsun arkadaşlar. F A da L'ye eşit olmuş olsun. Şimdi bir fonksiyonun dedik o noktada sürekli olabilmesi için, diyelim ki bu fx fonksiyonunun a noktasında sürekli olabilmesi için sağdan soldan limitinin de birbirine eşit olması lazım. Ve bu limitin de arkadaşlar L'ye eşit olması lazım. Yani o noktadaki değere eşit olması lazım. L bir eşittir L iki o da eşittir L ise fx fonksiyonu x eşittir a noktasında süreklidir diyebiliriz. Süreklidir dedik. Grafikte ise süreklilik karşımıza şöyle çıkacak. Yani burada işime yaramayacak belki ama hemen arkadaşlar şöyle kısaca bir özetleyeyim. Bir fonksiyonun grafikte sürekli olup olmadığını anlamanız için eğer fonksiyonun herhangi bir noktasında kopma ya da içi boş olan bir nokta, tanımsız olan bir nokta yoksa arkadaşlar fonksiyonu her noktada süreklidir. Yani bakın şöyle yapacağım. Y eşittir fx fonksiyonu A noktasında sürekli değildir. Çünkü sağdan ve soldan limiti birbirine eşit olsa bile f A tanımlı olmadığı için arkadaşlar o noktadaki değerine eşit olmadığı için fx fonksiyonu A noktasında süreksizdir diyebiliriz. Bir de arkadaşlar kopma noktalarında da fonksiyon süreksizdir. Çünkü zaten kopma noktalarında limit yoktur. Sağdan ve soldan limit birbirinden farklı olacağı için yine bu fonksiyonda arkadaşlar şöyle fx fonksiyonunda A noktasında fonksiyonunuz süreksizdir diyebiliriz. Yani süreklilik soruları arkadaşlar dediğim gibi kalıp sorulardır. Karşınıza hep kalıp sorular çıkacaktır. Çok aşırı zor sorular da karşınıza çıkmaz. Şimdi o zaman bu kuralları bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. Fx eşittir iki x kare artı ax x ikiden küçükken, b artı bir x ikiye eşitken, x küp eksi iki x ikiden büyükken arkadaşlar fonksiyonu gerçel sayılarda sürekli olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar parçalı fonksiyonda incelemeniz gereken tek yer kritik noktadır. Kritik nokta dediğimde arkadaşlar şurası kırılma noktası, burası muhtemelen. Yani fonksiyonun grafiği ikinin sol tarafında farklı bir fonksiyon, ikinin sağ tarafında farklı bir fonksiyon. Tam ikideyken de arkadaşlar farklı bir değer almaktadır. O yüzden ben sadece bu iki noktasını incelesem benim için yeterli olacak. Yani bu fonksiyon sürekli ise, her noktada sürekli ise iki noktasında da süreklidir demek daha doğru olacak şimdi. iki noktasında da sürekli olabilmesi için Bu noktalarda sağdan soldan limitimin, yani iki noktasında sağdan soldan limitimin o noktadaki değerine eşit olması lazım. Şöyle yapalım. Limit x giderken ikiye soldan fx'in limit x giderken ikiye sağdan fx'e ve bunun da f ikiye eşit olması gerekir. ikiye soldan demek ikiden küçük değerler demektir. Yani bir nokta dokuz gibi. ikiden küçük değerler için de arkadaşlar iki x kare artı ax fonksiyonunu kullanacakmışım. Yani burada x gördüğüm yere iki yazacağım. iki çarpı ikinin karesi artı iki a elde ettim. ikiye sağdan demek ikiden büyük değerlerle yaklaşacağım demektir. Yani iki nokta bir gibi bir değer düşünün. ikiden büyük olduğu zaman da x küp eksi iki fonksiyonunu kullanacakmışım. Yani burada x gördüğüm yere iki yazacağım. Hemen iki yazdım buraya. ikinin üçüncü kuvveti eksi iki elde ettim. F iki zaten neye eşittir? B artı bire eşittir. Şimdi bu denklemleri kullanarak a ve b'yi çok rahat bir şekilde bulabilirim. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz artı iki a eşittir. ikinin üçüncü kuvveti sekiz eksi ikiden altı elde etmiş oldum ki buradan a eksi bir gelecektir. Yine bu arkadaşlar b artı bire eşit olacak. biri bu sol tarafa atarsam b de beşe eşit olacaktır. A artı b'yi sormuştu. Eksi bir artı beşten sonucum da dört geldi diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Çok zor bir soru değildi ama güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.